Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün size elli cc motorumla işe gidiş vlog çekeceğim. Giderken hem sohbet ederiz hem de elli cc bir motorla yaklaşık sekiz kilometre bir yol nasıl gidilir hem onu görürüz. Giderken neler karşılaşırız. Onları şimdi beraber, hep beraber göreceğiz. Bakalım, ben her gün bu yola gidip geliyorum. Genelde aynı oluyor. Ama tabii ani olaylar da olabilir yani, şansımıza kısmet artık. Çıktık yola. Sağa sola böyle bakıyoruz. Burası mahalle arası. Her an her yerden her şey gelebilir. Her şey de çıkabilir. Biz dikkatli olalım. Bu elli cc motorlar genelde altmış kilometre, yetmiş kilometre falan hız yapabiliyor en fazla. Yine de tabii bu altmış yetmişte düştüğün zaman ciddi yaralanmalar olabiliyor. O yüzden dikkatli olmak lazım. Bu da bir araç yani. Bir de motor. Seni koruyan bir şey yok yani. Üzerinde kaskın olacak yani. Montun da olacak. Bunları da yani var olarak kabul ediyorum. Çünkü bu motoru aldıysanız onları da almak zorundasınız. Öyle söyleyeyim. Almazsanız da demek ki kendinizi düşünmüyorsunuzdur. Zaten kask olmasa da ceza yiyorsunuz. Evet, şu an çıktık yola. Şöyle devam ediyoruz. Asansörü çalışmayan asansörlü üst geçidin yanından geçiyoruz. yüzde doksan asansör çalışmıyor. Ben de bu yüzden işe giderken normalde buradan geçiyorum. Sırf bu asansör çalışmıyor diye motorla gidiyorum güzel havalarda. Merdivenlerden çıkmak zor geliyor. Evet. Şöyle biraz hızlanıyoruz şu an. Gazı açtık. V I P Gross Market'in yanından geçiyoruz. Evet. Sağ tarafta Aytemiz Petrol var. Petrol fiyatları sürekli yükseliyor. Benzin otuz altı, mazot da otuz üç otuz dört lira o civarlarda. Ben bu videoyu çekerken tabi her an her dakika zam gelebiliyor. Benim şu an söylediğim fiyatta belki de yani bu da bir hatıra olarak kalacak. Sağ tarafta Osmanlı'dan kalma bir köprü var. Bir dere geçiyor altından. Restorasyon yaptılar, düzelttiler. Güzel bir köprü. Evet, tabi her zamanki gibi motor çok hız yapmadığı için ışıklara takılıyoruz. Genelde bunlar çok seri, çok hızlı motor olmadığı için öyle çok seri ani hareketler yapamıyorsun. Hemen hızlanayım da ışıklara takılmayayım falan pek öyle olmuyor yani. He, bunları seksen cc, yüz cc, yüz on cc yaptıranlar da var ama şu an benim bu S Y M'de Çin malı olmadığından dolayı öyle bir yedek parçası yok. Ben yaptıramadım. Orijinal kırk dokuz elli cc geziyorum. altmış beş altmış yediyi zorluyor yani motor.
Ama bana yetiyor yani. Şehir içinde yetiyor. Zaten uzak yola gitmiyorum. Genelde buralarda kullanıyorum. Evet, bekliyoruz. Benim bu sekiz kilometre yol yaklaşık on dakika sürüyor. Hemen hemen her günde aynı. Bir dakika iki dakika bazen fark ediyor. O da böyle işte şu anki gibi ışıklarda takılırsan o zaman fark ediyor. Mesela sekiz dört çalışıyorum. yedi kırk beşte yola çıkıyorum. beş varken elli beş geçe oradayım. elli altı geçe oluyor bazen de işte. O oluyor yani. Farklı bir şey olmuyor. Evet. O yüzden hiç riske atmaya gerek yok. Kırmızıda geçmeyeceğim, bekleyeceksin. Kurallara uyacaksın. Şimdi bu motorları kullanırken aslında bu videoyu çekme amacım da bu işte, bak benim yaptığım gibi. Bak mesela bu yolun sağından gitmeyeceksin. Şu an benim gittiğim yerden gitmeyeceksin. Yolu ortalayacaksın. Ortadan gideceksin. Çünkü böyle sağdan gidersen, şu an yanımızdan bir araba geçti görüyorsunuz. Sol şeritten. Hemen sağ, sağ şeritten de, yani sizin şeridinizden de bir araba geliyor. İki araba sizi sıkıştırıyor. Bu sefer biz iyicene sağa sıkışıyoruz. E, sağda da taşlar, dikenler, her şey oluyor bu yol kenarlarında. Cam kırıkları falan. Tekerlek patlayabilir, kaza olabilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Yolu ortalamamız gerekiyor. Sonuçta biz de bir aracız. Böyle yolu ortalayıp gideceksiniz. Şu an yaptığım doğru. Siz de böyle yapacaksınız. Arkadan araba sizi sıkıştırıyorsa böyle sağa yapmayacaksınız. Şu anki yaptığım gibi sağa geçeyim de beni sollasın diye yapmayacaksın. O sollar zaten sizi. Biraz takılır arkanızda. En fazla korna çalar, geçer. İşin doğrusu bu. Bak, burada da kırmızıya yakalandık. Zaten bir tanesine yakalandım mı bütün kırmızılara yakalanıyorsun. Işıklarda genelde ben böyle sağda duruyorum. Arabalar çok arkada doluyorlar diye. Beni geçsinler diye ışıklarda sağ, sağa geçiyorum. Normalde motor kullanırken yolu ortalıyorum. Kendi şeridimi ortalıyorum daha doğrusu. Evet, yeşil yandı. Arkada bekleyen arabalar beni geçsinler şu an. Onlar geçsin diye çok basmıyorum şu an. Evet, geçiyorlar. Ha, görüyor musun? Yanımdan geçti. Normalde hep böyle sağdan gitsem yine böyle dibimden geçiyor. Te- tehlikeli oluyor yani. Bana ufacık bir dokunsa şuradaki kaldırımlara, demirlere uçarım. Bir de altmışla böyle uçtuğum zaman neler olacağını siz düşünün artık. Şöyle aynadan sağa sola bakıyorum. Arka taraf boş. Ortaladık yolu. Sol şeritten geçen geçsin. Beni ilgilendirmez. Ben kendi şeridimden devam ediyorum. Zaten burada da hız sınırı altmış. O, o kadar da benim motor yapıyor.
Ya sağdan gitseydim şu iki arabadan biri mutlaka beni sıkıştıracaktı. Evet, şu an gidiyoruz. altmışla gidiyoruz. İyi de gidiyoruz, bence yeterli. Sol tarafta o beyaz bina gözüken Knauf fabrikası. Ben de o tarafa doğru gideceğim ama ben Pakma'ya çalışıyorum. Knauf'un biraz ilerisi. Birazdan sağa dönüş, dönüş yapacağız. Sol tarafta Pakmaya lojmanları olacak. Şu önümüzde gördüğümüz köprüye üst geçişe geç çıkacağım. Burası biraz çıkarken bayağı bir dik bayır. Bizim bu elli cc motorların işte bir kötü yanında bayırlarda yavaşlıyor yani. Bayırda da altmış yapmıyor. otuz otuz beşlere düşüyor. Bize bu sefer kan arabası gibi oluyorsun. Ya diyorsun ben bu motoru değiştireyim, güçlü bir motor alayım diyorsun. O zaman diyorsun. Onun harici düz yolda altmış yetmiş idare ediyor ama bayırda artık o kadar da idare edeceğiz yani. Ben ediyorum yani. Ama çıkmayacağı bayır yok. Benim bu motorun çıkmadığı hiçbir bayırı yok yani. İki kişi de çıkıyor. Yavaş çıkıyor ama gene çıkıyor. otuzla çıkıyor. otuz beşle çıkıyor. Çıkıyor. İşte burada yavaş kalıyorum şu bayırda. Devam ediyoruz. Burada da yani bir kere başıma geldi yani böyle yolun sağından şu önümüzde gördüğümüz be-, sağdaki beyaz çizginin oralardan gidiyordum. Şu anki gibi hemen hemen biraz daha sağdaydım. Orada çivi varmış. Çivi, ön üstünden bir geçtim, teker patladı. O yüzden yolu ortalamak her zaman iyi. O beyaz çizginin o taraflara, yani güvenlik şeridinin o tarafa pek geçmeyeceksin yani. Oralar tehlikeli. Motorlarında şöyle bir kötü yanı var. Mesela sağda araba duruyor. Gördüğünüz kırmızı araba. Hemen önünüze atlayabiliyor. Yani sizi trafikten saymıyorlar. Ufacık gördükleri için kaçar o diyorlar. Eğer kaçamazsan da bu sefer düşüyorsun, çarpıyorsun, olan sana oluyor. O anda pek bir şey olmuyor zaten yani. Öyle bir sıkıntılar var. Ya da ufak küçüğüz diye bizi göremiyorlar, fark edemiyorlar. Bir anda çıkıyor, görmedim diyor zaten. Görmedim ama sen beni bana verdiğin zarar yani beni öldürebilirdin de yani. Şimdi normalde bu kamyonun arkasına takılıp yavaş yavaş buradan geçeceğiz. Geçmemiz gereken o. Ama şimdi şurada bir tümsek var. Ben kamyonun sağından geçeceğim. Normalde geçilmemesi gerekiyor. Geçmeyin, tavsiye de etmiyorum. Çok tehlikeli. Çünkü bu kamyon aniden sizi göremeyebilir sağından geçerken. Ben de fabrikaya giriş saatim bayağı bir yaklaştı şu an.
Bir an önce geçeyim diyorum. Ama dediğim gibi ya siz yapmayın. Böyle geçiyorum hemen. O tümsekte yavaşlamış, zor yavaş yavaş geçerken bir anda geçtim yani. Soldan geçin diyeceğim ama solda da sıkıştırıyorlar yani. Solundan geçmeniz lazım. Evet, birazdan sağa gireceğiz. Benim her gün hemen hemen kullandığım şekilde motor kullanıyorum. Hem görün istedim. Allah'a şükür. Çok önemli bir kazam olmadı bu zamana kadar. Hiç kazasız da demeyelim. Ama kendim bildim bileli motor kullanıyorum yani. bin dokuz yüz doksan sekizden beri motor kullanıyorum. Yıl iki bin yirmi üç. Yani yirmi beş sene olmuş. Allah'a şükür daha hiçbir yerimi kırmadım. Ama düşüp de yaralanmalarım oldu yani. Çizikler, mizikler. Sağa solum şişti yani. Onlar oldu. Evet. İş yerinden arkadaşlar çıkıyor. Biz de giriş yapıyoruz. Pakmaya giriş yapmış bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma üye olmayı, abone olmayı doğrusu unutmayın. Videolarımı da beğenirsiniz. Beni sevindirirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Dönüş videomda olacak. İzlemek isteyen izleyebilir. Onda da böyle sizinle sohbet edeceğiz. Motoru park ediyorum. İşime gücüme bakıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Var olun.
Evet, rüzgardan bayağı bir ses kötü çıkıyor. Şimdi ben dışarıdaki sesi tamamen kıstım. Motorun sesini, rüzgar sesini. Bu şekilde sizle konuşayım diyorum. Sadece kendi sesimle daha net duyacaksınız. Evet, devam ediyoruz. Böyle eve geri dönüş yolundayız şu an.
Sağ tarafta da bisiklet yolu var. Genelde de bisikletler, bir de elektrikli bisikletler oradan geçiyor. Güzel yapmışlar, iyi düşünmüş belediye. Burası Kocaeli. Köseköy'den İzmit tarafına doğru böyle bir yan yol. Yanımızdan tren yolu geçiyor. Bu tren yolu böyle Ankara Ankara gidiyor ileri doğru. İstanbul Ankara tarafı diyeyim yani. Şu an İstanbul istikameti, yani İzmit'e doğru. Köseköy'den İzmit merkeze doğru gidiyorum. kırk iki evlere. Evet. Dediğim gibi her zaman yolu ortalıyoruz. Zaten motorumuz elli cc'leri altmışı falan ortalama görüyor. Bizi geçmek isteyen araba arkada korna dahi çalsa umursamıyoruz. Solumuzdan geçebilir çünkü sol taraf müsait, sollasın geçsin. Bu yol bizim de hakkımız onların olduğu kadar. Zaten böyle tali yan yollar. Bunlar da öyle hız öyle yüksek olmaması gerekiyor. seksen yüz olmaz yani bu yollarda. Normalde yasak ama o arabalar yapıyor, ayrı konu. Evet, yeşilden geç, bu sefer yeşilde geçtik. Kırmızıya yakalanmadık. Biliyorsunuz biraz önceki videoda, sabah geliş videomuzda bütün kırmızılara yakalanmıştık. İyi oldu. Buna yakalanmadık. Bakalım biraz daha ileride bir ışık daha var. İnşallah ona da yakalanmayız. Öyle daha iyi olur. Evet, devam ediyoruz. Yağmur yağmadığı zaman, havalar da güzel sıcak olduğu zaman motor süper yani, çok güzel. Bir de böyle ben işte özellikle trafiğin az olduğu yan yollardan gitmeye çalışıyorum. Yani trafiğe de çıkıyorum, çıkmıyorum değil. Ama e, ya imkan var. Bu yan yol yapılmış. Aynı gideceğim yere. E niye trafikten gideyim? Niye kendimi riske atayım? Her yerden araba geliyor. Arabalar hızlı hareket ediyor. Gerek yok yani. Motor zaten biliyorsunuz pek saygıları yok. Yavaş yavaş alışmaya başladılar ama arabalarda motorlara alışmaya başladı. Çünkü çok motorcu var. Artık bayanlarda, erkeklerde, herkes, yaşlar dahi motor alıyor. Bir de bu elli cc'lerin sigorta yok, vergi yok. E, bu da güzel. Araba ehliyeti kullanıyor. B sınıfı ehliyet bile kullanıyor. Bu da insanları bayağı bir motora çevirdi yani. Motoru sevdirdi diyeyim. Ama bunlar oyuncak değil. İşte bunu bilmeleri gerekiyor. Yani çok korkuyorum birine bir şey olacak veya kendime bir şey olacak diye. Ben doksan sekizden beri kullanıyorum. Ha, yeşili burada da yeşile geçtik. Oh, iyi oldu. Yani benim iki bin yirmi üç yılındayız. yirmi beş sene olmuş motor kullandığım. yirmi beş yıldır motorum var. Ben bile yani dört beş sefer kaza atlattım, düştüm, müştüm. Ufak tefek sıyrıklar, şişliklerle falan. Bir sefer hastaneye de gittim yani. Korktum bir şey ola-, oldu mu diye. Konuşamadım yani. Direkt kafayı vurdum yere. Kaskım da yoktu. Ben genelde kasksız, montsuz zaten kullanmam.
Ama o zamanki motorum elektrikli motorların güçlüsüydü. Elektrikli motor diye pek önemsememiştim kaskı. Ama elektrikli motorların da güçlüsünde bile benim tavsiyem yani kırk kırk beş yapıyordu. kırk ile kırk beş ile düştüm, arabaya çarptım. Yani hastanelik oldum yani. Bir 1-iki dakika konuşamadım yani. Ekran karardı diyorlar, öyle kapkaranlık oldu her taraf. İyi misin diyorlar, cevap veremiyorum. Evet, buradan sola döneceğiz. Ben burada tabii aynalardan falan bakıyorum. Arkadan gelen giden var mı diye sağdan soldan. Evet, böyle dönüş yapıyoruz. Sakin, etraf sakin. Rahat rahat. Evet, merhaba motorcu arkadaş ama senin de kaskın yok. Bakayım. Bisikletle amca da yanımızdan geçti. Evet, şu an Kırklareli mahalledeyiz. Burada normalde bu saatte kimse yok. Erken saatte geçiyorum buradan. Normalde buralarda kalabalık olur. Her yerden her şey çıkabilir. Çocuk fırlayabilir. Böyle aynı kedinin atladığı gibi atlayabilir. Kuşlar böyle. Kimse olmayınca tabii inmişler yola. Evet, devam ediyoruz. Sakin bir, bir mahalle burası. Evet. Kediler de, kuşlar iniyor ya yerlere. Onları yakalamaya çalışıyorlar. Evet. Çok az kaldı. Şimdi geliyoruz zaten. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuşumdur. Yorumlar kısmından yorum da yapabilirsiniz. Yani sonuçta yirmi, yirmi, yirmi üç yıllık, ne yirmi beş yıllık motor tecrübemiz var. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Arabam da burada işte. Yol kenarında duruyor. Motor olunca arabayı kullanmıyorum. Park ediyorum evin önüne. Motorla gidip geliyorum. Yorumlar kısmına yorum bırakırsınız. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler. Eyvallah, eyvallah.